Hem bir hukukçu hem de bir siyasetçi olarak CHP Grup Başkanvekili Avukat Gökhan Günaydın bizimle birlikte olacak. Gökhan Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Remziye Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Sağ
Şimdi bir siyasi dava olduğu düşünülen bu davada sizin hem bir hukukçu hem de bir siyasetçi olarak yorumunuz kıymetli. Yargıtay'ın kararını nasıl değerlendirdiniz? Paylaşır mısınız bizimle?
olun. Peki, şimdi elbette çok kötü günlerden geçiyoruz ve hepimiz çok kötü diyoruz. Önce bunu ifade etmek isterim. Hemen arkasında söylemek istediğim şudur. Mahkemesinden bu yana süren bir açık hukuksuzluk var. Ceza yargılaması delillerle, tanık beyanlarıyla ve bunlardan ulaşılan sonuçla, üstelik de şüpheye yer bırakmayacak şekilde kesin delillere ulaşma suretiyle bir hüküm tesis edilmesiyle ceza yargılaması sona erer. Oysa arkadaşlarımız hakkında yapılan yargılamada bunların hiçbirisi yok. Yüz binlerce insanın Türkiye'nin 81 ilinde protesto gösterilen direnişi. Kalkışma falan diyenler var. Bu bir Gezi direnişidir. Peki Türkiye'de anayasa insanların yürüyüş yapmasını, miting yapmasını, basın açıklaması yapmasını hükme bağlamış mı? Bunu bir anayasal özgürlük olarak benimsemiş mi? Evet. 1982 Anayasası sonradan yapılan çok sayıda değişikliğe rağmen bu özgürlükleri birer anayasal güvence altına almış. Peki Gezi'de yüz binlerce insan bu anayasal güvence hakkını kullanmış iken bunlardan ele geçirdiğiniz birkaçını Türkiye Cumhuriyeti hükümetini ortadan kaldırmaya teşebbüs etme ve bunlara yardım etme gerekçesiyle yargılıyorsunuz. Elinizdeki kanıt nedir? Bir tane kanıt yok. Elinizde herhangi bir suç oluşturabilecek, suç ve suçlu arasındaki bağlantıyı kurabilecek bir tanık beyanı var mı? Hayır, bu da yok. Ama siz şimdi diyorsunuz ki Osman Kavala'ya ağırlaşmış müebbet ve 4 arkadaşımıza, Can Atalay'a, Tayfun Kahraman'a, Çiğdem Mater'e ve Mine Özerdem'e 18 yıl ceza veriyorsunuz.
Evet.
Ben çok açık şunu söyleyeyim. Hani bir siyasi gözlem olarak şunu söyleyeyim, bir siyasi beyan olarak şunu söyleyeyim.
Mücella Yapıcı TMMOB'de aynı zaman dilimi içerisinde oda başkanlığı, oda yöneticiliği yaptığımız bir arkadaşımızdır. Tayfun Kahraman aynı şekilde TMMOB kökenlidir. Şehir Plancılar Odası'ndan gelmiştir. Ben Ziraat Mühendisleri Odası Genel Başkanlığı'nı yaptım yıllarca. İBB'de daire başkanlığı yapmış bir arkadaştır. Bunların hiçbir yerinden Türk Ceza Kanunu çerçevesinde bir suçlu çıkartamazsınız. Eylemleri demokratik haklarını kullanmaktan ibarettir. Ama bunlara verdiğiniz cezaların evrensel hukukla da iç hukukla da uzaktan yakından alakası yoktur. Evet, AİHM içtihatlarına aykırı. Evet, aynı zamanda Anayasa Mahkemesi'nin daha evvel ortaya koyduğu beyanlara, tutumlara aykırı ve Anayasa Mahkemesi'nin 5 Ekim'de karar vereceğim demesinden bir gün evvel siz bu kararı alarak aslında Anayasa Mahkemesi'ni de boşa düşürmeye, adeta onu öncelemeye çalışıyorsunuz. Yapılan iş tümüyle siyasidir. Herhangi bir şekilde hukukla açıklanamaz. Şunu da ifade ederim Remzi Hanım, FETÖ döneminde insanlar aynen böyle yargılanıyorlardı. Herhangi bir kanıt yoktu, herhangi bir delil yoktu, beyan yoktu, ifade yoktu ama insanlara şakır şakır ceza veriliyordu. Hatta mahkemedeki tutumları nedeniyle yıllarca ceza alan insanları tanıyorum ben o dönemde. Ama sonra o mahkemelerin başkanları yargılandı ve kaçmak zorunda kaldılar. Türkiye mutlaka normalleşecek. Türkiye mutlaka demokratik hukuk devletinin yeniden tesis edildiği bir döneme dönecek. Ve ben eminim ki bu tip kamuoyu vicdanını yaralayan, hukukla alakasının olmadığı konusunda kamuoyunda kesin bir kanaat olan bu yargılamalar mutlaka yeniden yapılmak zorundadır. Ya değilse gencecik insanları 18 yıl hükme bağlıyorsunuz ve bu 18 yılın infaz hükümleri gereğince 4'te 3'ü yatılacak. Yani bu kabul edilebilir bir şey değildir. Aynen Mücella Yapıcı'nın söylediği gibi ya bizim ne suçumuz var diyorlar.
Evet.
Ben daha 15 gün evvel arkadaşlarımı gittim orada ziyaret ettim. Hangi suçu işledik biz diyorlar. Yüz binlerce insan sokaklardaydı, onlar da sokaktalar. Türkiye Cumhuriyeti hükümetini devirmeye teşebbüs etmeymiş. Ya eğer siz demokratik kitle örgütlerinin, insanların sokakta yaptıkları eylemlerini böyle yaftalamaya kalkarsanız aşağıda her türlü basın açıklamasını yapmaya, her türlü mitingi, yürüyüşü yapmaya yeltenen herkesi vay sen Türkiye Cumhuriyeti hükümetini ortadan kaldırmaya çalışıyorsun diyerek böyle 18 yılla müebbet ağır hapis cezasını isteyen mahkemelerle, suçlamalarla yargılayabilirsin. Oysa şunu söyleyeyim, evet siyaseten Türkiye Cumhuriyeti hükümetinin başta bulunan AKP hükümetini devirmek ve onun yerine muhalefeti getirmek isteyen bir kesim var. Ben de onlardan bir tanesiyim. Yani bunu adeta kriminalize etmek ve bir suç işi imiş gibi göstermenin anlamı yoktur.
Evet.
Muhalefet bazen meclisin içindedir, bazen meclisin dışında ve sokaktadır. Demokratik devletlerde buna tahammül etmek ve hatta oradan öğrenmek, ne diyor bu kitleler, bu kitlelerin sesine kulak verelim demek son derece öğreticidir ve doğru olan da budur.
Şimdi Gökhan Bey, diyelim ki bu bir suç olsun. Bu suç da ispatlanabilmiş değil. Bu suçun planlayıcısı, organizatörü olduğu bu insanların ispatlanabilmiş gibi görünmüyor. Şimdi siz az önce FETÖ döneminden ve FETÖ dönemi yargılamalarından söz ettiniz. Şimdi baktığımızda biz bu davada hala cemaat dinlemelerinin kanıt olarak kabul edildiğini görüyoruz. Yani bir yandan bir cemaati terör örgütü üyesi olarak kabul ederken bir yandan aynı terör örgütü üyesinin hazırlamış olduğu bazı uydurma delil ve ses dinlemelerini kanıt olarak kabul edildiğini görüyoruz mahkemede. O kadar çok insanlarda farkındalık oluşturmak açısından da altını çizmek istiyorum. Örneğin bazı uluslararası kuruluşlarla irtibat içerisinde olunduğuna dair iddialar var ama bunların hiçbiri ispatlanabilmiş değil. O insanların İstanbul'da işte Türkiye'de bulundukları dışında hiçbir kanıt yok. Dolayısıyla bu kadar elde kanıt yokken, bu kadar herhangi bir irtibat tespit edilememişken Yargıtay'ın bu cezayı onaması ne denebilir?
Şimdi döneme ilişkin bir hatırlatma yapayım. Gezi olayları sırasında İstanbul Valisi Hüseyin Avni Mutlu'yu da hatırlarsınız.
Evet.
Sonradan Hüseyin Avni Mutlu'nun FETÖ elebaşı ile telefonla konuştuğu kanıtlandı ve bu çerçevede kendisine dava açıldı. Bu davaların sonrasında Hüseyin Avni Mutlu, Fethullah Gülen'le yaptığı görüşmeyi onun bir terör örgütü lideri olduğunu bilmeden yaptığı varsayımıyla TCK 30 çerçevesinde hata unsurlarından yararlandırıldı ve beraat ettirildi. Şimdi dönemin emniyet müdürü, dönemin valisi, dönemin yargıçları, bunların tamamı yargılandılar. Kimisi ceza aldı, kimisi de bahsettiğim gibi hani bu şekilde beraat ettiler. Ya şimdi bu dönemin kolluk kuvvetlerinin durumu ortadayken onların tuttuğu tutanaklara, onların dinlemelerine, onların ön alma biçimlerine hala bir kredi vermek ve bunların üzerinden arkadaşlarımızın yargılamalarını sürdürmek bir kere akla aykırı, hukuk mantığına da aykırı. Ayrıca şunu söyleyeyim. Diyelim ki o dönemlerde dinlemeler yapıldı. Ya birisi bana söylesin. Yani Can Atalay'la ilgili, Tayfun Kahraman'la ilgili o dinlemelerde ne varmış? Biz bu mahkemelere katıldık, iddianameleri okuduk.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Ya bu insanların yaptıkları şehir plancısı. Diyorlar ki kitleye sormadan, orada yaşayan insanlara, oranın mahallelisine, halkına sormadan kardeşim sen kendi demokrasinin dışında paydaşlarınla konuşmadığın kararları alıp uygulama. Kenti bir beton mezarlığına dönüştürme.
İşte yani bu ne kadar büyük bir suç ve günah iktidar açısından düşünüldüğünde.
Bu hangi
Hedeflerin önünde duran bir tavır bu.
Elbette ya. Bunun yargılanması söz konusu olamaz. Bunun suçu söz konusu olamaz. Ve Türkiye'de adli yargının en üst organı olan Yargıtay, ki hani Yargıtay'ı niye koyuyoruz biz oraya? İlk derece mahkemesi hata yapabilir, istinafın gözünden kaçabilir. Ama Yargıtay'da işte deneyimli hukukçular falan olmalıdır ki Türkiye'de hakimler var, Ankara'da hakimler var demeliyiz ki bu insanlar hayatlarıyla bu hataları ödemesinler. Şimdi Can Atalay'ın kızı 5 yaşında, düzeltiyorum, Tayfun Kahraman'ın kızı 5 yaşında. Yani babasının 18 yıl ceza aldığını bu kızcağıza biz nasıl açıklayabiliriz acaba? Yani bunu kendi yüreğinde hissetmeyen bir insanın insanlığından şüphe etmek gerekir.
Evet. Evet.
Herhangi bir partiye bağımlı olmakla falan alakası yok. Bir de şunu kimse unutmasın. Bugün bana yarın sanadır bu işler. Türkiye böyledir. Türkiye'de bugünün kahramanları yarının suçlusudurlar. Dolayısıyla hiç kimse kendisini yargı böyle olduğu sürece güvende hissetmesin.
Evet.
Türkiye'nin yeniden adaletle, yeniden özgürlüklerle içerilmiş bir ülke olmasının yolu kuşkusuz yargıyı tarafsız ve bağımsız hale getirmektir. Yargıyı siyasallaştırarak kendisine bir yol açabilen hiç kimse bugüne kadar olmamıştır. Eninde sonunda o yargı elinde patlar.
Evet, şimdi siz vicdandan söz ettiniz ama galiba belli başlı bazı meselelerde öyle bir duygu içerisinde ki bu kararı verenler, orada asla vicdan devreye girmiyor. Geçmişte de bunun örneklerini gördük aslında. Çok ileri derecede hasta olan mahkumlar oldu, yaşı çok ileri insanlar oldu. Geçmişte de haksız pek çok cezadan söz ettik ama o vicdan duygusu ve adalet devreye girmedi. Gezi de öyle kritik bir başlık birileri için bu ülkede. Şimdi ben şurayı bir aydınlatmanızı rica edeceğim. Siz az önce zaten altını çizdiniz. Burada zamanlaması manidar bir karar var Can Atalay açısından. Artık bir hükümlü Can Atalay. Bu onun durumunu nasıl etkileyecek?
Şimdi efendim biliyorsunuz geçmişte de cezaevindeyken milletvekili seçilmiş insanlar var ve bu insanlara karşı Anayasa Mahkemesi'nin verdiği içtihatlar ortada. Bu içtihatlar doğrultusunda da bu insanlar cezaevlerinden çıktılar ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yasama faaliyetlerine katıldılar. Can Atalay 14 Mayıs tarihinden bu yana milletvekili.
Siz Can Atalay'ın Yüksek Seçim Kurulu'na yaptığı başvuruyu onayladınız ve Can Atalay başvuru yapabildi. Yani seçilmesinde aykırılık bir husus görmediniz. Bu çerçevede seçilmiş bir insanın, milli irade üzerinde tecelli etmiş bir insanın meclise gelmesine engel oldunuz. Hangi durumdayken? Can Atalay tutukluyken. Şimdi Can Atalay hükümlü. Yapacağınız savunmayı ben tahmin edebiliyorum. Mecliste de AKP vekilleri aynen böyle söylüyordu. Örneğin Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı diyordu ki Numan Kurtulmuş, evet bu arkadaşımız tutukludur. Ben de derhal serbest bırakılıp Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelmesini istiyorum. Ama yargı üzerinde bir baskı oluşturmayalım. Yargı zaten bu konuda kararlarını verecektir ve dolayısıyla meclise gelecektir. Peki ne oldu? Yargı üzerinde bir baskı kimse oluşturmadı. Zaten yürütme ancak bir baskı oluşturabilir. Bizim yargı üzerinde bir baskı oluşturabilme gibi bir gücümüz yok. Sadece Yargıtay'a hukuku hatırlatma gibi bir görevimiz ve sorumluluğumuz var. Şu andan itibaren diyecekler ki evet ama artık hüküm giydi. Hüküm giydiği için meclise gelebilmesi olanaksızdır. Bakın bunlar geniş yorumlanması gereken hukuk kurallarıdır. Yani bu hukuk kuralları özgürlüklerden yana, milli iradenin tecellisinden yana yorumlanmalıdır. Yargıtay'ın da bu verdiği kararın Anayasa Mahkemesi'nin 5 Ekim'de karar açıklayacağını ifade etmesinden hemen bir gün sonra olması, geçmişte de görüldüğü gibi ilk derece mahkemesinden Yargıtay'a kadar adli yargı kurumlarının adeta Anayasa Mahkemesi'ni hiçe sayması ve onu işlevsiz hale getirmesi örneği üzerinden değerlendirilmelidir. Dolayısıyla ben Anayasa Mahkemesi'nden sağlam bir içtihat bekliyorum, sağlam bir karar bekliyorum. Bütün bu süreci doğru ortaya koyan, geçmişteki kararlarına atıf yapan ve Can Atalay için de olayın gelişimini bir hukuki kronoloji içerisinde açıkladıktan sonra hukuka aykırı olan durumları saptayarak özgürlükçü bir yorum yapmasını bekliyorum. Dolayısıyla Anayasa Mahkemesi'nin 5 Ekim'de vereceği kararın hala kritik olduğunu düşünüyorum. Ben hüküm giymesinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelmesine engel bir durum olarak ortaya konulmasının bizatihi hukuka aykırı olacağını değerlendiriyorum.
Şimdi Gökhan Bey, bir tarafta tabii çözümü ve adaleti yargıdan beklemekten hiç vazgeçmiyoruz kuşkusuz. Ama hem kamuoyu açısından hem bu davada haksız yere içeride olan bu insanlar açısından 14 Mayıs çok önemli bir tarihti. Çünkü bu ülkede yargının gerçekten adalet sağlayacak bir biçimde dönüşmesinin yolu olarak görülüyordu. Öyle olmadı. Şimdi bugün elimizde tabii çok az enstrüman var bakıldığında kabul etmek gerekir ki. Erkan Baş örneğin başta kendi milletvekili olmak üzere bu meseleye sahip çıkmak için yola düşeceğini açıkladı Hatay'dan. Şimdi burada muhalefete düşen Rol nedir? Yani bir insanlar burada muhalefet liderlerinin, siyasetçilerin tweet atmanın ötesinde bir şey yapmasını bekliyor. Burada bir ortaklaşma söz konusu olabilir mi? Ve bu ortaklaşma acaba muhalefetin tam da ihtiyacı olan o can suyuna dönüşebilir mi mesela? Yanınızda o kaybettiğiniz kitleleri bulma fırsatı verebilir mi? Ne dersiniz? Burada bir bu yürüyüşün ortağı olmak, bu meseleye sahip çıkmak akla gelir mi muhalefet açısından?
Remziye Hanım, çok doğru söylüyorsunuz. Elbette bu mutlaka değerlendirilmesi ve birlikte hareket edilmesi gereken bir konudur. 1 Ekim'de Türkiye Büyük Millet Meclisi açılıyor. Şimdi biz hiçbir şey olmamış gibi gidip Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışını mı izleyeceğiz? Arkadaşlarımız, TİP milletvekili arkadaşlarımız Hatay'dan Ankara'ya bir yürüyüş başlatacaklarını söylediler. İlk akla gelen bu yürüyüşü kitleselleştirmek, Cumhuriyet Halk Partisi dahil olmak üzere bütün siyasal partilerin buna destek vermesini sağlamak, onun da dışında her türlü kitleselliği, her türlü eylemselliği ortaya koyarak bunu protesto etmek. Çünkü bu Türkiye'de yargının bitişinin, demokrasinin bitişinin bir fotoğrafıdır aynı zamanda. Bunu yeniden tesis etmenin yolu da sıra dışı işler yapmaktan geçer, rutinin dışına taşmaktan geçer. Cumhuriyet Halk Partisi MYK'sında böyle bir değerlendirmeyi mutlaka yapacaktır ve bu çalışmalara, bu etkinliklere mutlaka katkı sağlayıp kendi öznel etkinliklerini de planlayacaktır. Biz grup başkan vekiliyiz biliyorsunuz, parti yönetiminde değiliz ama partinin bu yönde bir hazırlık içerisinde olduğunu duyumunu ben alıyorum.
Evet.
Zaten Ankara'ya bu toplantılara hep beraber katılacağız.
Evet. Peki Gökhan Bey, hani böyle bir şey olursa tabii gerçekten çok sevindirici olur. Eskisi, yenisi, değişimcisi, değişmeyeni, tüm muhalefeti bir arada görmek de aslında o fotoğrafı belki değiştirebilir, ne dersiniz? Bunu da sağlamak mümkün olur mu?
Remziye Hanım, mümkün olur. Ben biraz daha çerçeveyi genişleteyim.
Evet. Çünkü bu partiler üstü bir mesele, öyle değil mi? Yani bu hepimizin üstünde bir mesele.
Hiç kuşkusuz, hiç kuşkusuz. Yani bugün adını sayıp da geçtiğimiz ve aslında neredeyse birer dosya numarasına dönüşmüş olan vakalar aslında birer insan hayatı. Bunların çocukları var, eşleri var, anneleri var, sosyal çevreleri var ve psikolojileri, fizyolojileri var. Bu insanlar şu anda dört duvar içerisindeler. Yıllardır oradalar ve size birdenbire bir haber geliyor. Sen 18 yıl ceza aldın. Sen ağırlaşmış müebbet hapse mahkum oldun. Herkes bunu lütfen kendi içerisinde değerlendirsin. Bu memlekette şakır şakır mafyalar hesaplaşma yapıyorlar.
İnsanlar öldürülüyor. Ve bütün bunlar ellerini kollarını sallayarak dolaşıyorlar. İşte Ayhan Bora Kaplan meselesini biliyoruz. Daha dün tutuklandı. Suç makinesi daha dün tutuklandı. Ya bu insanların hayatı boyunca suçla uzaktan yakından bir alakaları olmamış. Bunlar meslek örgütlerinin veya ne bileyim işte sinema dünyasının, yazar dünyasının insanları, edebiyat dünyasının insanları. Ve biz bu insanlara diyoruz ki sen bundan sonra hayatını içeride geçireceksin. Kabul edilebilir bir şey değil. Hep beraber davranmalıyız. Bu yalnızca muhalefetin de sorunu değildir. Bir kere daha ifade edeyim.
Evet.
Örneğin AKP'ye oy vermiş, MHP'ye oy vermiş ya da diğer Cumhur İttifakı blokuna oy vermiş yurttaşlarımız olsun. Bunların içerisinde hukuka inanan, vicdanı olan insanlar yok mu? Elbette var. Partilerinin davranışlarından öteye davranış gösterebilecek insanlar yok mu? Yani bunun yalnızca muhalefeti değil, Türkiye'nin tamamını demokrasi ve bağımsız yargı bileşiminde bir araya getirebilecek bir vesile olmasını umuyorum. Ve bu vesilenin sonrası bu arkadaşlarımızın somut hayatlarında bunların yargılamalarının yenilenmesi suretiyle özgürlüklerine kavuşturulması ve bağımlı yargı önündeki engellerin de ortadan kaldırılması gerekir.
Evet.
Örneğin hani diyorlar ya meclis açılınca bir anayasa teklifi getirecekler. Ya HSYK üzerinde, Hakim Savcılar Kurulu üzerinde yürütmenin etkisini, gücünü, baskısını ortadan kaldıracak bir anayasa değişikliğini getirin. Hep beraber onaylayalım. Referanduma bile gerek kalmasın. 600 oyla meclisten geçirelim. 599 oyla can hariç. Bütün bunları yapalım. Bunlara vesile olsun. Yani manipülasyonlara değil, Türkiye'nin demokratikleşmesine vesile olsun. Biz elbette bu konuda üzerimize düşen her şeyi yapmakla yükümlüyüz. Bu yalnızca siyasi görev değil, aynı zamanda hiç kuşkusuz insani görevimiz.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz insanlar bu meseleyle ilgili hepimiz oradaydık diyerek de sahiplenişlerini sürdürüyorlar. Belki siyasetçiler yola çıkarsa insanlar da hepimiz oradayız diyerek buna sahip çıkmayı sürdürebilirler. Sağ olun katkı sağladığınız için. Görüşmek üzere.
Kolay gelsin Remziye Hanım, sağ olun.